Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere timer'la alakalı, timer'larla ilgili örnek bir proje yapmak istiyorum. İlk başta I1 kontağımızı alalım. Timer kullanımını önceki videolarımda anlatmıştım. Bir adet timer 1 T1 kullanalım. Bunu arkadaşlar off delay olarak seçiyoruz. Yani devremizde biz timer'ımıza enerjiyi verdiğimiz andan itibaren timer'ımız aktif hale gelecek. Çıkışımızı enerjileyecek. Daha sonra verdiğimiz süre sonunda ise çıkışımızı deaktif hale getirecektir. OK diyelim. Daha sonra T1 kontağımızı alalım. Network'ümüzü tamamlayalım. Daha sonra Q1, pardon, şunları silelim arkadaşlar. Daha sonra ise Q1 bobinimizi buraya alalım arkadaşlar. Bakın bunu simülasyon moduna alıyorum. Run moduna geçiriyorum. I1'e basıp çektiğim zaman arkadaşlar görüyorsunuz ki Q1'im timer'a verdiğim süre kadar aktif oluyor. Daha sonra süre dolduktan sonra ise deaktif hale geçiyor. Off delay timer bu şekilde arkadaşlar. Enerjiyi verdiğimiz an timer'ımız saymaya başlıyor. Aktif hale geçip çıkışımızı aktif hale getiriyor. Süre sonunda ise çıkışımızı deaktif hale getiriyor arkadaşlar. Daha sonra bunu tekrar edit moda gelelim. Transfer PC to modülü seçelim arkadaşlar. Bu modülümüze download olurken arkadaşlar biz de ne yapalım? Fiziki projemize bakalım, geçelim arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar. Şimdi devremizi fiziksel olarak yapalım. Devremiz nasıldı? I1 butonumuza basar isek I1 bizim için yeşildi. I1 butonumuza basarsak Q1 çıkışımız 10 saniye aktif olacak, sonra duracaktı arkadaşlar. Hemen test edelim. Bağlantılar zaten biliyorsunuz artık. I2'me buradan siyah kabloyla, bu projede kullanmayacağız ama olsun, siyah kabloyla I2'mi bağlamıştım. Kahverengi kabloyla I1'imi bağlamıştım. Daha sonra buradan 24 volt rölemin girişine verdim. Q1 rölemin çıkışımı da alıyorum. Neye bağlıyorum? Q1 çıkışıma bağlıyorum arkadaşlar. Hemen test edelim. Bakın I1'e basıyorum. Elimi çekiyorum. Q1 çıkışım aktif. Bekliyorum. 10 saniye içinde çıkışımı otomatik olarak kapatması lazım arkadaşlar. Bakın çıkışımı otomatik olarak kapattı. Ben herhangi bir stop butonu veya başka herhangi bir şeye basmadım. Bu I1 butonuma bir defa basıyorum. 10 saniye sonra artık kendisi ne yapıyor? Çıkışımı deaktif ediyor arkadaşlar. Tekrar bakalım. Evet, gördüğünüz gibi fiziksel olarak da bağlantısı bu şekildeydi.